Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok izliyoruz. Arkadaşlar yanımda ablam var. Abla hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Kardeş ne yapıyoruz? Bugün TikTok çekiyoruz.
Evet.
Hemen başlayalım.
Arkadaşlar çok yorulduk. Hep oyun oynuyoruz filan. Bugün de dedik Hasan abla beraber TikTok izleyek dedi.
Ya neyse biz başlayalım. Neyse. Arkadaşlar bu videoda kanalıma abone olup videomu da like atmayı unutmayın. Şimdiden size iyi seyirler. Bu abla Brawl Stars'ın yükleme şeyinden gösteriyor. Arkadaşlar herhalde reklama girdi.
İnternet yok falan.
Evet. Azat ne bu adamsın.
Bu arada arkadaşlar videolarımızı Azat diye buradan çekiyoruz. Kamera işini de sonunda
Aynen.
Buradan eski sevgilinize ne söylemek istersiniz?
Hasan yani halletti.
Hatırladın mı o günleri? Ben sana hayallerimi anlatırdım. Sen bana yalanlarını.
Yak Leon be yak.
Biz bir insanı bir kez davet ederiz kardeşim. Neden ikinci kez davet edemeyiz biliyor musun? Çünkü kendi cenazene davet edilemezsin.
Aa adamsın.
Her dakika bizi düşünen sevgilimiz olmasa da arkamızda kapı gibi kardeşlerimiz var.
Başa belasın kardeş.
Geldim işte dostum.
Merhaba arkadaşlar. Kuşumla ilgili size bir şey öğreteceğim. Kuşum burada. Ben kapıdan koştuğumda o da koşuyor. Bakın.
Kro mu kuşun senin? Oy.
Bu arada arkadaşlar hep Hasan söylüyor, bu sefer ben söyleyeyim. Siz Brawl Stars videolarımızı çekmemi istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Abi dur bir dur. Oy oy oy.
Oha. Ne kadar güzel.
Oy.
22 kişilik bir ben bir kankam, hadi eyvallah.
Siz hayırdır?
Sen beni satarsın he. Nani'nin şu şeyini çok seviyorum abi.
Sel gider taş kalır. Herkes gider kardeş kalır.
Oo!
Bıraktım geldim.
Ne oldu lan?
Arkana bak arkana. Nerede lan kardeşleri?
Abi sen beni vur ya. Benim kardeşlerim yok zaten.
Düşmanların her zaman arkanda ama.
Baş. Postu. Benden postu. Oo, kalp adamsınız. Nita zaten şeydi.
Biri yetmez ikincisi olsun.
Pat.
İki yetmez üçüncüsü olsun.
Yetmez, üçüncüsü olsun.
Bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim Brawl Stars karakter Max ve Piper.
Selamun aleyküm.
Hocam. Çık dışarı. Ya. Çık dışarı. Çık dışarı.
Hadi. Ya bak bunu çok seviyorum işte. Oy.
Sayın askerlerim, geçen de belirttiğim gibi birliğimizde bazı kendini bilmezler var. Kim onlar komutanım, kim onlar söyleyin. Onlar kendini biliyor Atalay, boş ver.
Onlar kendileri bitiyor.
Şimdi arkadaşlar ikinci Azat Nebo videomuzu açıyoruz.
Ne verse arkadaşlar. Arkadaşlar ben şuradan hemen açayım arkadaşlar. Şu Azat Megan Nebu'dan ikinci videomuzu açalım.
Kat, lana, rak, from, zero, fero, hero, bro, şak, gada, lak, before, trap, vakit geçer.
Arkadaşlar şöyle açtık.
Biladerim için, biladerim, zencilerim için, zencilerim için, kardeşler için, kardeş, kardeş, abiler için, abiler için, değil şöhret, para için, hip hop kardeşlerim için, bu rap biladerim için, trap zencilerin işi, kardeş abi bilader ve zenciler için, rakip olarak bul dengine bir şey, hastalık işi, hastalık işi, heves değil bu bir hastalık işi, anam
İçin, videolar için, kardeşler için, abiler için.
<laughs>
Reklam oldu herhalde abla.
Anam babam için ve de hatunum için. Yapıyorum bu işi biladerim için. Semtimiz için, kentimiz için, dinleyen için ve sevenlerim için. Ormanım için, ortamım için. Yapıyorum bu işi biladerim için. Yapıyorum bu işi biladerim için.
Oo, Leon yakıyorsun kardeş.
Yapıyorum bu işi biladerim için. Yapıyorum bu işi biladerim için. Nigga, yapıyorum bu işi biladerim için.
Selamünaleyküm Spike. İkinci Leon haram oldu. Allah.
Umut ışıklarım bir bir söndüler.
Işıkları bir söndüler, dost bildiğim kardeşler yoldan döndüler.
Dost bildiğim kalleşler yoldan döndüler. Her topluma girdim, onlar gittiler.
Gibi
Ezdi tükenmedik bilmez yordu geceler.
yordu geceler.
Her topluma girdim ama onlar gittiler.
Ama girdim ama onlar gittiler.
Ezdi tükenmedik bildi zalim geceler.
Gitmedi zalim geceler. Uykular haram oldu geçti.
Uykular haram oldu, gençliğim tahtalanda oldu.
Kalan da oldu.
Çok sevdim yalan oldu zalim geceler.
Yalan oldu. Zalim geceler.
Uykular haram oldu, gençliğim tahtalanda oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler.
Oha bu Piper.
Geceler, geceler, yıktı geceler.
Geceler, zalim geceler, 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 zalim geceler.
Geceler, geceler, zalim geceler.
Dolunay. Bak bu yakıyor abi. Herkes susa, hele kula, yıkın duvarları uğra, yanıma uğra, bir yazı tura. Kullandım kolları, koy koy yeni kal. Boş ver geri topla. Karı geliyorsa, öyle vurmuş geliyorsa, arı eriyorsa, arı eriyorsa, kızgın dillerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Oh. Dolunayım ben. Oh. Beni ölmezsem feriara, her kuş gibiyim sorulara, beni öldürsün. Ah. Ben üstüne düşmüş dolunayım ben. Oh. Dolunayım ben. Oh. Feriara, beni ölmezsem feriara. Arkadaşlar şarkı çok iyi yalnız. Bir de çok iyi ayarlamışlar arkadaşlar. Spike at bombayı, Shelly gel onu kurtar kardeş. Shelly. Colt bir keser seni valla. Susa. Çal çal şarkı çal Poco. Bu hayırdır.
Normale döneceğim hayatım dersi istediğimi. Zorlama düşerim şeytan duymasın dinlediğimi.
O Colt ve Piper. Hayırdır kardeş? Bizde o zaman Leon ve Crow. Colt. Atı da bul.
Beni sattılar. Aa abla bak o atı ya. Gitti atın şeyine gitti. Colt da buna dayanamadı. Ben öleceğim. Ölmek istiyorum ben. Arkadaşlar bakayım videom kaç dakika olmuş. Yani ona kadar kapatacağım. Şöyle bakalım. 9:45 daha var. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatalım artık. Videoyu kapatıyoruz. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.
Hoşça kalın.